Türkiye, Romanya, Yunanistan ve İtalya işbirliğiyle gerçekleşen yaşlılar ve genç nüfus arasındaki iletişimin sağlanması ve geçmişten kalan geleneklerin yeni nesillere aktarılması konulu projenin dördüncü toplantısı bugün Bolu Halk Eğitim Merkezi'nde yapıldı. Proje koordinatörü Nicolette Login ve Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kemal Yaman proje hakkında bilgiler verdi.
Hello, my, uh, my name is Nicoleta Login. I am from Romania. We, the main uh, subject uh, of this project is uh, to create a good communication between elderly people and uh, young people.
Benim adım Nik Nicoleta Logen, e, Romanya'dan katılıyorum bu projeye. Bu Comuna Guides e, Derneği'nin bir üyesiyim. E, Bolu'da bulunmamızın amacı e, yaşlılarla genç nüfus, genç nüfus arasındaki iletişimin sağlanması ve geçmişte kalan e, geleneklerin yeni nesillere aktarılması konusunda bir proje yürütüyoruz. Bolu'daki projemizin e, bu dördüncü toplantısı. E, bu toplantıya İtalyan ortaklar, e, Romanyalı ortaklar ve Türk ortaklarla beraber e, yürütüyoruz ve e, bunun için e, toplantımıza Bolu Halk Eğitim Merkezi'ne devam ediyoruz.
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün bir derneği bu projeyi desteklemek amacıyla e, müracaat etti ve İtalya, Romanya, Türkiye artı Yunanistan'ın ortaklığıyla projemiz kabul olmuştu. Bu projenin artık son bölümünü geldik ve son toplantısı da bugün Bolu ilimizde yapılıyor. Ee, ülkemize Romanya'dan ve diğer ülkelerden katılımcılar geldi. Onları en iyi şekilde e, Bolu ilini tanıtmak, aynı zamanda projemizin Türkiye'deki neler yapıldığını aynı konuda onlarla e, az önce de derste gördüğünüz gibi onları kendilerine aktarmak istiyoruz. Elimizden geldiğince e, Bolu ilimizin tanıtımını da yaparak onları e, ülkelerine döndüklerinde e, buraya tekrar gelmeleri için e, çalışıyoruz.